Eczacı Odamızın yirmi sekizinci kuruluş yıldönümü dolayısıyla değerli katılımlarınız için teşekkür ederiz. Hoş geldiniz. E- Eczacılık, tarihi yüzyıllar öncesine dayanan sağlık sisteminin kurucu öznelerinden birisidir. Bizler, meslektaşlarımızla birlikte ülkemizin dört bir yanında yedi gün yirmi dört saat halk sağlığı ve halkın kesintisiz ilaca ulaşması adına hizmet vermekteyiz. Halkımızın en yakın sağlık danışmanları, birinci basamak sağlık kuruluşu olmanın verdiği sorumlulukla her zaman ve her koşulda ilaç danışmanlığı görevimizi fedakarlıkla yerine getirmekteyiz. Gerek son yıllarda yaşadığımız Covid on dokuz pandemisi sürecinde, gerekse geçen sene yaşadığımız ve ülkemizi yasa boğan asrın felaket olarak adlandırılan deprem felaketinde eczacı odalarımız, eczacılarımız ve birliğimiz olayın ilk gününden itibaren depremden etkilenen vatandaşlarımızın ihtiyacı olabilecek iaşe, ısınma gibi temel ihtiyaç malzemelerinin temini konusunda hem de kesintisiz ilaç hizmetinin sunulması adına sahra eczanelerinde her türlü olumsuz koşul ve sorunlara rağmen fedakarca hizmet verdiler. Yaşadığımız bu üzücü süreçler bizlerin halk sağlığı ve halkın kesintisiz ilaca ulaşması adına ne kadar ulvi ve önemli bir mesleğin mensupları olduğumuzu ve her zaman söylediğimiz gibi halkımızın en yakın sağlık danışmanları olduğumuzu bir kez daha gözler önüne sermiştir. Her türlü koşulda fedakarca hizmet veren değerli meslektaşlarıma ve eczane teknisyenlerine teşekkür etmek istiyorum. Bizler Sivas Eczacı Odası olarak merkezde yüz kırk dokuz, ilçelerde altmış bir olmak üzere toplam iki yüz on eczanemiz, odamıza kayıtlı üç yüz on iki eczacımız ve kamuda görev yapan meslektaşlarımızla birlikte şehrimizde ilaç eczacılık hizmetini vermekteyiz. Eczacı Odamız kurulduğu yıl olan bin dokuz yüz doksan altı yılından bu zamana kadar yaptığı çalışmalarla sosyal sorumluluk projeleri, oluşturdukları farkındalık çalışmalarıyla şehrimizin önde gelen meslek odası olmuştur. Bundan sonrası için de hem ilaç eczacılık hizmeti hem de şehrimize değer katacak çalışmalara devam edeceğiz. Ben odamızın kuruluşundan bu zamana kadar emeği geçen çok kıymetli oda başkanlarımız Sayın Mehmet Erol Mahmutoğlu'na, Sayın Uğur Akkuş'a, Sayın Süha Özyazıcı'ya, yönetim kurullarında ve diğer kurullarda, komisyonlarda görev alan değerli meslektaşlarıma ve odamıza, mesleğimize emeği geçen bütün meslek büyüklerime teşekkür etmek istiyorum. Aramıza yeni katılacak meslektaşlarımızla birlikte bayrağı daha ileriye taşıyacağımıza inanıyorum.
Çok kıymetli desteklerini her zaman yanında hissettiğimiz ve bugün de bizlerle bir araya gelerek bizleri onurlandıran değerli protokolümüze, yapmış olduğumuz çalışmalarda sesimizi duyurmamıza vesile olan çok kıymetli basın emekçilerimize, değerli misafirlerimize ve meslektaşlarımıza katılımları için teşekkür eder, şahsım ve yönetim kurulu üyesi arkadaşlarım adına saygılarımı sunarım. Değerli meslektaşlarım, Sayın Valimiz ve Belediye Başkanımız da bugün bizlerle olacaktı. Son anda Ankara programları çıkması nedeniyle aramızda olamadılar. Ee, sağ olsunlar arayarak e, sizlere selam ve başarı dileklerini ilettiler. Ben kendilerine teşekkürlerimi arz ediyorum. Ayrıca e, değerli milletvekilimiz, meslektaşımız Eczacı Hakan Aksu da meclis çalışmaları nedeniyle Ankara'da bulunduğu için aramızda olamadı. O da e, hem mesaj göndererek hem de telefonla arayarak sizlere selamlarını ilettiler. Sayın Vekilimize meclis çalışmalarında başarılar diliyorum. Afiyet olsun. Tekrar hoş geldiniz.